Bu dersimizde manuel olarak bir plugin'i yani eklentiyi WordPress içerisinde nasıl ekleriz konusuna değineceğiz. Öncelikle ekranda gördüğümüz yapılar içerisinde bir tanesini seçerek bu işlemi yaparak devam edeceğiz. Örneğin imajlar arasında bir tane seçmeye çalışalım. Örneğin galeri olarak seçilmiş bir tane bölüm. Bu plugin'i seçtikten sonra plugin üzerinde daha önceden bildirilmiş özellikleri hemen bölümden görebiliyorsunuz. Dil desteğini de görmeniz mümkün olacak. Bunun dışında install edebilmek için gerekli yapıları da bu bölüm içerisinden görmeniz mümkün olacak. Template PHP içerisinde değişiklik yapılması gerekiyor. Biz daha basit bir bölüm seçelim. Örneğin Easy Media Gallery seçelim. Bakalım içerisinde herhangi bir şey var mı? Installation bölümünde. Install bölümü. Daha basit bir yapı seçmeye çalışıyorum. Hemen Image Store'u tekrar test edelim. Bakalım. Yükleme işlemleri, aynı zamanda örnekleri, hemen örneklerine bakalım. Yüklemeden önce ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını görmemiz mümkün olacaktır. Gördüğünüz gibi ekrandaki gibi imaj galerisi oluşturabileceğimiz bir yapı. Hemen Installation bölümüne geldikten sonra gördüğümüz gibi desteklerini, ne üzerinde çalıştığı, nasıl ekleyebileceğimizi bu bölüm içerisinde rahatlıkla görebiliyoruz. Ve Screenshot bölümü içerisinden ilgili plugin'in ekran görüntülerini, yönetim panelindeki ekran görüntülerini veya son hallerini rahatlıkla gördüğünüz gibi elde edebiliyoruz. Yani bir plugin'i seçtikten sonra bütün bilgilerine yüklemeden önce ulaşmamız mümkün olacaktır. Biz hemen download ilgili versiyon dedikten sonra direkt bilgisayarımıza indiriyoruz. Yükleme şekli olarak temalardan neredeyse hiçbir farkı yoktur. Sadece temaları yükleyeceğimiz klasör Themes klasörü, pluginleri yükleyeceğimiz klasör de farklı bir klasör. Bunun için hemen imaj klasörünü getiriyorum. Dosyayı açıyorum. Açtıktan sonra hemen gördüğünüz gibi ekranda seçtiğim klasörü direkt FTP ile WordPress'in içerisine aktaracağız. Bunun için hemen FTP programımızı açıyoruz ve bağlantıyı kuruyoruz. Bağlantıyı WordPress'in içerisine geçiyoruz ve temaları ve pluginleri her zaman content içerisine yerleştirmemiz gerekecek. WP Content'in içerisine geliyoruz ve bunun içerisinde plugins klasörü içerisine atmamız yeterli olacak. Ve plugins klasörü içerisine giriyoruz. Bir üst seviyeye geçiyoruz. Image Store ve sürükleyip direkt plugins klasörü içerisine ilgili eklentimizi aktarıyoruz ve yüklenmesini bekliyoruz.
Ve gördüğümüz gibi 100 üzerinde 100, 130, 140 tane dosyanın olduğunu da görmemiz mümkün olacak. Hemen dosya sayısının fazla olduğunu görebiliyoruz. Ve şu anda yükleme işlemi bitti. Bir sonraki dersimizde artık bu eklentiyi aktifleştirmek ve kullanmak işlemlerine devam edeceğiz.